Neler vermez idim onun uğruna. Gelse de konuşsak eskisi gibi. Giyinse kuşansa da deli çıksa yollara da sarılsak ağlasak eskisi gibi, eskisi gibi. Giyinse kuşansa da soysuz çıksa yollara da sarılsak ağlasak eskisi gibi, eskisi gibi. Geceleri yatmaz dokurduk halı, bazen gül yar derdi, bazen de gali. Önümüze de katak da varım alı da çıkak yaylalara. Eskisi gibi, eskisi gibi. Önümüze de katak soysuz da varım alı da çıkak yaylalara. Eskisi gibi, eskisi gibi. Neyliyem de yar neyliyem, neyliyem. Bırakmazlar yar yolunda ağlıyam. Yar ben bu derdimi kime söyleyeyim? Neyliyem de yar neyliyem, neyliyem. Bırakmazlar yar yoluna ağlıyım. Yar ben bu derdimi kime söyleyeyim? Güneşe söyleyin ki erken doğmuş. Güneşe söyleyin ki de erken doğmuş. Nazlı yarim yoldadır da benzi solmuya. Ölem solmuya. Temmuz'un sıcağı da deli zemherin karı. Temmuz'un sıcağı da soysuz zemherin karı. Bana değdi de nazlı yara değmeye. Ölem değmeye.